Sevgili izleyiciler, bugünkü konuğumuz Doçent Doktor Çiğdem Yüksel. Değerli hocam, hoş geldiniz.
Hoş buldum, teşekkür ederim.
Rica ederiz. Bize kendinizden bahseder misiniz?
Pek tabii. iki bin bir yılında Gülhane Askeri Tıp Akademisi Hemşirelik Yüksekokulu'ndan mezun oldum. Daha sonra Ege Üniversitesi'nde yüksek lisansımı ve gene Gülhane Askeri Tıp Akademisi'nde doktora eğitimimi tamamladım. Eş zamanlı olarak bilişsel davranışçı terapi ve aile danışmanlığı eğitimlerimi aldım. Halihazırda Sağlık Bilimleri Üniversitesi Gülhane Hemşirelik Fakültesi'nde öğretim üyesiyim.
Çok tebrik ediyoruz hocam. Başarılarınızın devamını diliyoruz.
Sağ olun.
Günümüzde aile nereye gidiyor? Biraz anlatır mısınız?
Aslında aile bir çatı ve bu çatının altında güvenli sığınakta olmamız gerekiyor. Fakat günümüzde bu biraz değişmeye başladı. Çünkü artık bireyselcilik daha ön planda. Eskiden anne, baba, çocuklar, dedeler, neneler bir arada, biraz daha mahalle kültürü içerisinde daha insanların birbirine aşina olduğu, birbirleriyle iletişim, etkileşim halinde oldukları bir süreçti. Fakat artık günümüzde biraz modernleşme adı altında her birimiz kendi evimizin odalarında ekranlara hapis olmuş durumda.
Maalesef.
<laughs> Evet, yani pek tabii.
İletişim koptu aile bireyleri arasında.
Evet, maalesef hepimiz başka dünyalarla bağ kurmaya çalışıyoruz ama içinde bulunduğumuz o çekirdek öz yapının bağlarından çok uzağız.
Maalesef. Peki işiniz hakkında bilgi vermek ister misiniz?
Pek tabii. Ben eğitim aldığım bu eğitimler nedeniyle aile danışmanlığını da bir taraftan sürdürdüm ve terapileri de bir taraftan sürdürdüm. Ve burada aile ve bireylerle de çalışma şansı buldum. Benim için çok heyecan verici bir alan çünkü insanı keşfetmek çok önemli. Ee, insanın duygularını, insanın düşüncelerini, e, onların hayata bakışlarını keşfetmek, zorlandıkları alanlarda onları destekleyecek baş etme mekanizmalarını öğretmek ya da terapi vesilesiyle onlara yardımcı olmak çok keyifli benim için. İnsanla geçen bütün şeyi çok seviyorum ben, insanla etkileşimi.
Harika. Peki bu işi seçerken bir kırılma noktası yaşadınız mı? Nasıl karar verdiniz?
Aa, çok çok güzel bir soru, benim için çok kıymetli bir soru. Teşekkür ederim. Benim babam emekli asker. Annem e, sağlık çalışanı. Ben de Gülhane Askeri Tıp Akademisi'ni seçerken hem asker hem de sağlık çalışanı olmak e, isteğini çok fazla taşıdım. E, mezuniyetimle beraber Hava Kuvvetleri'nin mensubu olan e, bir e, subay olarak teğmen rütbesiyle Bandırma'ya tayin oldum. Ve hikayem anne babamdan etkilenerek hem asker hem sağlıkçı olmak arzusuyla başladı. Kırılma noktası aslında hayatım boyunca içinde bulunduğum, hayatın bana sunduğu koşullar, lojmanlardı.
E, tayin bölgeleriydi. Ama onu sevdim ben. Yani yeni insanlar tanımayı, yeni yerler görmeyi sevdim. Askeri üniformayı sevdim. Sağlık çalışanlarını sevdim ve benim için çok coşku verici bir karar oldu. Ardından psikiyatriyi nasıl seçtiğimi söylemem gerekirse harika bir rol modelim vardı. Ee, buradan da ona selamlarımı iletmek isterim, Fahriye Oflaz. Onun e, insana yaklaşımı beni büyüledi. Hem askerlik hem psikiyatri, bazen insanlar soruyor birbirine tezat mı? Değil aslında. <laughs> Hani ikisi de insanı anlamakla ilgili, insana yardım etmekle ilgili. Keyifle bu yolculuğa çıktım.
Harika. Peki danışanlarınızdan gelen talepler en çok hangi yöndedir?
İnanın son zamanlarda birçok aile, özellikle Covid döneminde ekran karşısına geçirilen zamanlar nedeniyle çocuklarıyla çok fazla sorun yaşıyorlar. Çünkü iletişimleri oldukça koptu. O dönemde çocuklar eğitimlerini oradan alıyorlardı, eğlenceleri orasıydı ve şimdi o çocukları o ekranlardan uzaklaştırmak çok zor. Bir tarafıyla anne babanın da kolayına geliyor açıkçası çocuğa. Hadi yavrum al tabletini eline, yemeğini yerken bak, işte biz şurada şunu yaparken sen de bizi meşgul etme bak demek onların da kolayına geliyor.
Tabii. Evet. Tabii.
Fakat o noktadan sonra çocuklar dertlerini ailelerinde çözmüyorlar.
Tabii, maalesef.
Sorularını oraya getirmiyorlar, uzaklaşıyor.
Uzaklaşıyorlar çok.
Anne baba büyük bir çaresizlikle şimdi ne yapacağız diye geliyor.
Maalesef. Peki işinizin zorlukları nelerdir?
Um, sevince kolay geliyor herhalde.
Evet. Ama yine biraz fedakarlık, yoğun tempo.
Yani bu soruyu ya, tabii yani e, öyle hani kuruma girerken de aslında biz vatan sana canım feda diye girdik.
Tabii.
Dolayısıyla bu bizim için biraz ım, idealist bir yaklaşım.
Ve idealist yaklaşımlarla başladığınız için, e, size zor gelmiyor.
Evet, öyle söylemek mümkün.
Keyifli yanları nelerdir?
Emm, bence en keyifli yanı bu yolculukta hem insanı hem de kendinizi tanımak. Sadece insanı tanımıyorsunuz, karşınızdaki kişiyi fark etmiyorsunuz.
Evet.
Onunla beraber sizi de fark ediyorsunuz, kendinizi, sizdeki değişimleri de görüyorsunuz.
Ne güzel. Peki sizin en güçlü yönleriniz nelerdir?
Ah, bu soruya cevap vermek zor ama sanırım ben e, iletişim konusunda kendimi güçlü sayabilirim. E, çünkü empati yapmayı çok seviyorum. Empati kelimesi karşımızdaki kişiyi anlayabilmek, onun yerine geçip onun içinden bakabilmek, onun duygusunu fark edebilmek. Hayatım belki de empati üzerine kuruludur diyebilirim. Bu anlamda kötü yönümü sorarsanız az sonra o soru gelebilir. Empati yaptığım zaman biraz fazla fedakar olabiliyorum galiba.
Fazla böyle içselleştirmek değil mi her şeyi?
Ş- Yani şöyle, erken terapistlik dönemlerimde biraz empati yapmanın yorgunluğunu yaşadım ve ben de bu konuda kendi e, büyüklerimden, bu alanın uzmanlarından gerekli süpervizyonları aldım.
Çok verici olmak.
Zaman içerisinde onu biraz kontrol edebiliyor oldum ama genel olarak ben hayatta empatiyi çok seviyorum. Doğayla bile empatiyi çok seviyorum. Galiba bir parça orası bazen yoruyor.
Evet. Sizi en çok ne motive eder?
Beni en çok bir tebessüm motive ediyor, bir teşekkür motive ediyor.
Ne güzel.
Yani insanların e, değiştirmek istedikleri, hayatlarında değiştirmek istedikleri alanla ilgili e, o problemi aktarıp bir süre sonra bunu hallettik, çok teşekkür ederiz demeleri çok motive ediyor beni.
Ne güzel. Değil mi? Manevi bir tatmin sağlıyor.
Kesinlikle öyle.
Çünkü teşekkür ediyorlar, sizi tavsiye ediyorlar, sorunlarını gideriyorsunuz, hayatlara dokunuyorsunuz.
Çok doğru söylüyorsunuz. Terapi alanı biraz maddi olarak fazla bir ödeme yapılması gereken bir alana döndü. Fakat ben bu konuda bunu zaten çalıştığım kurum itibariyle böyle dışarıda ticari bir iş olarak ödemeli bir çalışma şeyim, programım yok ama biraz ben bunu yardım etmek maksatlı, herhangi bir ücret almadan uzun zaman sürdürdüm. Hala da öyle devam ediyorum. Şunu demek istiyorum. İnsanların destek almaya çok ihtiyaçları var.
Kesinlikle.
Bunu finanse edebilecek olanlar var, edemeyecek olanlar var. Aslında profesyonellik belirli bir e, maddiyatın da içinde olmasını gerektirir, bunu barındırır.
Evet.
Öte yandan ben bunu karşılayamayacak insanlara dokunmuş olmaktan çok mutluluk duyuyorum.
Tabii. Ne güzel, bravo. Peki işinizle ilgili hedefleriniz nelerdir?
Ah, yani şimdi askeri olarak varabileceğim en üst rütbe albay rütbesiydi, ona ulaştım.
Ne güzel.
E, profesörlük süremi doldurdum. Dilerim yakın zamanda uygun koşulları karşılayarak profesör olabilirim.
İnşallah.
Ama daha sonrası için ben artık e, biraz daha insanlara terapi anlamında yardım edebileceğim. Şimdi akademik anlamda öğrencilerim var, lisansüstü öğrencilerim, lisans öğrencilerim. Çok coşkuyla onlarla dersteyim. Benim için çok keyifli bir şey ders anlatmak. Öte yandan biraz daha hastalarıma yönelmek istiyorum galiba. Emekli olduktan sonra biraz daha bir terapi merkezinde belki çalışmak daha benim için hedef olabilir.
Umarım en kısa zamanda gerçekleştirirsiniz.
Teşekkür ederim.
Son olarak izleyicilerimize iletmek istediğiniz bir mesajınız var mı?
Evet, var. Ee, izleyicilerimiz kendilerinin farkında olmadan eşlerinin, çocuklarının, ailelerinin farkında olamazlar. Bu yolculukta zaman zaman herkes zorlanabilir. Zorlandığınız zaman bir terapistten, bir danışmandan yardım almak çok işe yarayabilir.
Harika bir mesaj oldu. Bugünkü konuğumuz Doçent Doktor Çiğdem Yüksel'di. Değerli hocam, katılımınız, bu önemli açıklamalarınız için çok teşekkür ederiz.
Ben de çok teşekkür ederim, sağ olun.
Rica ederiz. Sevgili izleyiciler, tekrar görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.